Hoş geldiniz. Aa, hop dur. Nereye? Yalı yalı değil ki yol geçen ana mübarek.
Yok, açmıyor.
Kusura bakmayın hanımım dalıverdi içeri, durduramadım. Fatih?
Aa, Fatih ne oluyor?
Atabey nereye gitti? Ayşenler nerede?
Fatih sen böyle elini kolunu sallayarak içeri girme cesaretini nereden buluyorsun? Aa, Süreyya.
Fatih. Fatih dur. Fatih bak ben seni bu kadar severken, senin için bu kadar yanarken sen neden neden beni görmüyorsun? Görüyorsun. Görüyorsun ama hiçbir şey yapmıyorsun. Ayşe'nin peşinden gidiyorsun. Ayşe'ni koluna takıp davetlere geliyorsun. Fatih, söylesene. Sen Ayşe'ne aşık mısın? Hiç şansın yok biliyorsun değil mi? Onlar birbirlerine aşık. Aslında iyi oldu senin ona aşık olduğunu bilmem. Belki karşılıksız aşkın nasıl bir şey olduğunu anlarsın. Belki birazcık beni anlarsın. Fatih, Fatih, Fatih dur özür dilerim. Fatih dur. Bağ evindeler. Hatırlıyor musun? Babam hayattayken biz de bağ evine giderdik. Salih ablayla sen de gelirdiniz. Hala bir ağaca kazıdığım Süreyya Fatih duruyor. Sen şimdi gidiyorsun ama. Ayşen'e gidiyorsun. Git.
Kuzum.
Annen de bağırdı, çağırdı, çıktı gitti.
Nereye gitti ki?
Vallahi bilmiyorum. Anladığım kadarıyla e, abinle kaçırdığı kız vardı ya.
Ayşen.
Ha, e, evlenmeye mi karar vermişler neymiş? Abin söyledi. Annen de sinirlendi, fırladı gitti.
Ne?
Savaş ne yapmaya çalışıyor anlamıyorum. Böyle bir rezalete izin vermeyeceğimi biliyor. Ve vermeyeceğimi de bile bile damarıma basıyor.
Anneciğim kimsenin senden izin aldığı falan yok ki. Onlar kararlarını verdiler zaten.
Senin sık sık Fatih'i araman gibi değil mi kızım? Ne olacağını sanıyorsun Süreyya ha?
Kuduruyorsun değil mi? Duramıyorsun yerinde. Oğlun gitti hizmetçinin kızına aşık oldu, bir de onunla evlenecek diye deliriyorsun. Bu duyguya alışsan iyi edersin, gerçekler bunlar.
Yeter artık Süreyya, sus lütfen.
Ben susarım ama gerçekler değişmez.
Efendim Süreyya.
Fatih neredesin?
Süreyya şu an konuşacak durumda değilim, sonra.
Fatih bak ben... Ben sadece senin yanında olmak istiyorum. Hiçbir şey söylemeyeceğim, konuşmayacağım, sadece oturacağım. Lütfen. Fatih. Hadi imkansız aşklarımızı içelim. Sen başlarsın diye düşünmüştüm ama... konuşmamakta kararlısın sanırım. Madem içki içiyoruz, birimiz konuşsun değil mi?
İçim acıyor Fatih. İçim acıyor. Beni sevmediğini biliyordum. Ama bir umut. Belki seversin diye. Milyonda bir, milyarda bir de olsa bir umut. Bir kadın milyonda bir umuda sığınır. İnanır, bekler. Ama aşık olduğu adamın gözünde başka bir kadının izini görürse, işte o zaman ölür. Sen ilk defa beni şu an anladın. İlk defa. Bir insan nasıl sevilir anladın mı?
Dayı, Süreyya abla.
Melike, yardım et, dayını yatıralım.
Tamam, gidin. İyi misiniz?
Nereye kayboldun sen? Telefonlara da cevap vermiyorsun. Neler oluyor bu evde? İçtin mi sen?
Evet, içtim.
Aferin kızım. Aferin. Bir bu eksikti. Avamlığın dibine vur sen. Ben ortalıkta haysiyet, şeref diye dolaşayım. Cemiyetin içinde parmakla gösterileyim. Ama benim çocuklarım...
Yeter artık anne, yeter, yeter, yeter. Hep senin hayatın, hep senin cemiyetin. Ben az önce aşık olduğum adamı teselli ettim. Başka bir kadına aşık olduğu için teselli ettim. Ayşen'e aşık olduğu için teselli ettim. Aşık olduğun adamı teselli etmek nasıl bir haysiyetsizlik, farkında mısın? Ama abimle ben, biz seni utandırıyoruz. Bunun için canla başla çabalıyoruz. Anne git, git ilaçlarımı getir, git bir şey yap, doktor çağır. Çünkü bunlar normal bir insanın yapacağı hareketler değil. Aşık olduğum adam başka bir kadını seviyor anne.
Süreyya. Hoş geldin.
Merak ettim. Yani çalışmanı yani.
Çıkalım mı?
Neden ki?
Çok bunaldım ben de çalışmaktan. Biraz dolaşmış oluruz ha.
Ha, tamam. Tamam.
O zaman sen bekle, ben hemen ceketimi alıp geliyorum.
Hava çok güzel değil mi?
Aha.
Yaz erken gelecek sanki, ne dersin?
Öyle görünüyor. Süreyya.
Efendim?
Niye bunu yapıyorsun?
Neyi?
Ya bunu işte. Böyle benimle ilgileniyorsun falan.
Yapacak daha eğlenceli bir şeyim yok. Yani aslında var. Annemi sinir etmek ama o da artık eski tadını vermiyor. İşte bu yüzden yapıyorum. Gülümsediğini görmek için. Yani seninle hiçbir ilgisi yok. Tamamen kendi çıkarlarımı düşünüyorum.
Hay Allah'ım ya. Sözde Atabey'in yanında çalışmaya başladım. Ama sürekli bir kaytarma halindeyim.
Oo, iş hayatını çabuk öğrenmişiz Fatih Bey. Olta kiralayıp balık tutalım mı? Tamam, söz, istemiyorsan yapmayacağım.
Ya başka zaman tutarız ama ben şimdi pek balık tutma havamda değilim.
Belki balıklar havasındadır. Merhaba, kolay gelsin.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz, buyurun.
Biz iki tane alacağız.
Tabii efendim, buyurun. Şu bayan içindir, hafif.
Bunlar tek boy mu oluyor?
Bunlar boy boy oluyor efendim.
Tamam, o zaman ben küçüğünden alayım.
Bu küçüğüdür.
Küçük mü?
Bu da büyüğüdür efendim.
Vallahi herkes kendi tuttuğu balığı yiyecek. Ona göre.
Hadi ya. O zaman ben hamburger falan söyleyeyim, ne yapayım?
Tamam, acıdım sana. Benimkilerden yiyebilirsin. Ama bir şartım var.
Neymiş o şart?
Vallahi şöyle güzel bir salata yaparsan bakarız.
Olur. Yaparız. Roka, çoban hangisi?
İddialıyım diyorsun yani. On parmağımda on marifet.
Herhalde yani. Salata konusunda mütevazı olamayacağım.
Göreceğiz.
Hadi bakalım. Evet, bakalım nasıl olmuş.
Beğendin mi?
Çok güzel olmuş.
On üzerinden kaç?
Sekiz.
Sekiz mi? İki puan nereden kırdın?
Şımarma diye. Salata nasıl olmuş? Kaç?
Dört.
Dört mü? Benim salatam mı?
Bir kere salatanın limonu fazla. Domateslerin kabukları soyulmamış ki bu hiç hoş değil. Şaka şaka. Şımarma diye.
Hadi ye. Afiyet olsun. Bana da verir misin biraz?
İyi geceler anneciğim.
Saat kaç Süreyya? Bu saate kadar nerelere kayboldun?
Anneciğim benimle ilgileniyormuş gibi görünmene gerek yok.
Ne demek istiyorsun Allah aşkına?
Neyse boş ver. Abimle konuşmam lazım zaten benim.
Git tabii git. Git abinle konuş.
Ayşen, ben bu kadar güzel bir duygu ilk defa yaşıyorum. Yani bizim evimiz. Söylemesi bile insanın içini ısıtıyor.
Benim de Savaş. İçim içime sığmıyor.
Ayşen ben seni sonra arayayım mı? Süreyya da. Tamam canım. Dur kız. Dur, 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 dur deli kız dur.
Deliyim. Ben akıllıyım demedim ki zaten.
Ne bu neşe, anlat bakalım.
Abi, ben çok mutluyum.
Tamam anlat, neden mutlusun?
Biz bugün Fatih'le balık tuttuk. Tabii en çok balığı ben tuttum. Fatih de acayip bozuldu. Böyle saatlerce beraber vakit geçirdik. Sohbet ettik falan. Ondan sonra tuttuğumuz balıkları pişirdik onun evinde. Ya düşünebiliyor musun? Çok güzeldi. Biz bugün beraber güldük. Beraber aynı şeye güldük.
Süreyya, yanlış bir şeye kapılmıyorsun değil mi abiciğim?
Yok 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 abi bak öyle bir şey değil. Ben çok mutluyum. Çok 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 mutluyum. Ve tadını çıkarmak istiyorum. Hepsi bu. Sen de mutlu ol. Sen de anının tadını çıkar. Fatih arıyor. Efendim Fatih?
Aklın nerede senin? Bileklik, yüzük. Ne varsa her şeyi unutmuşsun. Kapının önündeyim. Hadi gel de vereyim.
Tamam. Ee, sen bekle ben geliyorum.
Tamam.
Aşağıdaymış Fatih. Niye zahmet ettin? Yarın gelip alırdım. Hem yarın da görüşmüş olurduk.
Olsun. Belki yarın görüşemeyiz dedim.
Teşekkür ederim. Bugün için de tekrar teşekkür ederim.
Neden? Bugün için asıl teşekkür etmesi gereken biri varsa o da benim.
Süreyya, bizi Fatih'le biraz yalnız bırakır mısın canım?
Tamam. O zaman görüşürüz.
İyi geceler Süreyya.
Direkt konuya gireceğim. Beni iyi dinle. Süreyya bir kuş gibi heyecanlı. Neden? Çünkü Fatih'le balık yemiş. Süreyya'yı üzersen külahları değişiriz. Başkasına aşıkken kardeşime ümit verirsen onu bir daha asla toplayamayız.
Hatırlıyor musun? Bir keresinde ben sana ben iyiyim ama sen kötüsün demiştim. Sen de ama kazanan ben olacağım demiştin.
Evet hatırlıyorum.
Evet haklısın. Kazanan sen oldun. Ama ben iyi biriyim Savaş. Ve hep iyi bir adam olmaya devam edeceğim. Seninle külahları değişip değişmemeye gelince umurumda bile değil. Benim adım Fatih. Ben Süreyya'yı asla üzmem.